Biz hiç gitmiyoruz ki amca zaten ya. Biz buradayız yani.
Ne kadardır geçmeye çalışıyorsunuz?
Yarım saattir geçmeye çalışıyorum. Geçmesin bu millet, niye gidiyorsunuz ki? Gitmeyin.
Bize yarım saattir geçmeye.
Tamam gitme kardeşim.
Ne kadar sürede geçtiniz köprüyü?
15-20 dakika. Yarım saat abi, bir saat oldu.
Yukarısı nasıl?
Berbat. Mahşer.
Ne kadar sürede geçtiniz?
Yarım saat.
15 dakika.
15 dakika. 15 dakikada köprüyü geçtiniz.
Yarım saattir bekliyoruz. Yarım saat. Neyse, sadece makara olsun diye yapıyorlar bu işi. Olay yeri burası, doğru.
Çok beklediniz mi köprünün üzerinde?